Arkamdaki hanımefendi Serenay Göç, 27 yaşında, azmin elinden hiçbir şey kurtulmayacağının kanıtı. Çocukluğundan beri hayali otobüs kaptanlığı yapmaktı. 6 yıl boyunca bir otobüs firmasında hostes olarak çalıştı. Daha sonrasında E sınıfı ehliyet aldı ve şimdi de şehirler arası bir firmada otobüs kaptanı.
Aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma sev beni delicesine.
Merak ediyordum zaten, büyük araçlara karşı da bir ilgim vardı. 9 yılımı tamamladım hosteslikte. Tabii bu arada da arabalara merakım hala devam ediyordu.
Merakı tutkuya dönüştü, 9 yıl hosteslik yaptıktan sonra otobüs kaptanı oldu.
Emekli olana kadar yapacağım iş bu olmalı dedim.
Bartın'da yaşayan bir çocuk annesi Serenay Göç, çocukluğundan beri otobüs kaptanı olmak istiyordu. 18 yaşındayken başladığı hosteslikten 9 yıl sonra hayalindeki otobüs kaptanlığına geçmeyi başardı.
Yanında çalıştığım kaptanlardan gözlemleyerek, gerekirse bazen arabayı alarak bu şekilde öğrenmeye başladım. Sonra çok keyifli geldi.
Hayalinin peşinden koşmaktan hiç vazgeçmeyen Serenay Göç, E sınıfı ehliyet aldıktan sonra otobüslerde uzun yol şoförlüğüne başladı.
Sevmedi dersin. Hoppala şinanay şinanay nay nay. Boşa yanmış vay kalbim var.
Kadın her istediğini yapabilir. Direksiyona geçtiğim anda derdimi, kederimi, tasamı, her şeyimi unutuyorum. Açıyorum radyomu, özellikle Müslüm Gürses.
Direksiyon başında olmaktan keyif alan kadın kaptan yolculardan da güzel tepkiler alıyor.
Yolcularımdan her zaman destek alıyorum. Güzel tepkiler alıyorum, mesajlar alıyorum, tebrikler alıyorum. Bayan kaptan arkadaşlarım var birçok. Yola çıktığımda insanlar geldiğinde fotoğraf çekilmek istiyorlar.
Kadınlardan hep destek gören Göç, nadir de olsa erkek kaptanların tepkisiyle karşılaşabiliyor.
Sen hala orada mısın? Karda mı, kışta mısın? Dön gel de ağlamasın yüreğim.
Erkeklerde illaki oluyor. Hani sanki işlerini elinden almışçasına. Halbuki öyle bir şey yok.
Bırakmam seni. Ben artık sensiz imkansızım.